Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Bugün e, sistem toplarken yapılan ufak tefek hatalar var. Onlardan bahsedeyim. Öncelikle anakart üzerinde yapılan hatalardan bahsedeyim. Arkadaşlar M iki takarken e, gördüğünüz gibi şu e, alttaki koruma bantlarını çıkartın. Yine aynı şekilde bloğun üstünde de vardır bunlardan. Bunları çıkartıp e, montajını sağlayın. Çoğu kişi bunları çıkarmadan, ilk defa sistem toplayanlar e, çok yapıyor bu hataları. Bunları çıkarmadan takıyor. Aslında e, yeni anakartlarda artık şu somunlar e, üzerinde geliyor ama bazı anakartlarda bunlar üzerinde gelmiyor. Kutunun içerisinde çıkıyor. Bunları takmadan, yükseltme yapmadan direkt e, vidalamaya çalışıyorsunuz. Yamuk duruyor. O şekilde yapmayın. Herhangi bir kısa devrede vesaire M ikiniz zarar görebilir. Ee, dediğim gibi bu somunlardan yoksa kutunun içinde muhakkak vardır zaten sıfır anakartlarda. Ee, yirmi iki seksen bölümüne e, takıp o şekilde montajlayın. E, ikinci dikkat etmeniz gereken, RAM'leri herkes yanlış takıyor arkadaşlar. Yani bu özellikle yeni toplayanların yüzde doksanı neredeyse yanlış takıyor. Ya burada yazıyor, e, örnek veriyorum, D I M A iki ile D I M B ikiye takılacak iki adet RAM kullanımında. E, ona rağmen gidip farklı farklı slotlara takıyorsunuz. Bu şekilde dual kit çalışmaz bu RAM'ler. E, gerekli ayarları da yaparken sıkıntı çekersiniz. Dediğim gibi zaten her anakartın bu kısmında belirtiyor bu. Ee, yani nasıl montaj yapılması gereken. Dörtlü olursa zaten normal dört tane takıyorsunuz. Sıkıntı yok. Ama iki olursa dediğim gibi dim yuvaları yazar. Zaten her zaman e, örnek veriyorum, ekstrem anakartlar hariç e, iki ile dörttür ama ekstremlerde bazen onlarda örnek veriyorum on altı tane slot falan olduğu için e, yerler değişebiliyor tabii ama onlarda da e, belli bir kombinasyon vardır. E, dediğim gibi buna dikkat edin. Onun haricinde şimdilik anakart üzerindeki uyarılarım bunlar. Bir de örnek veriyorum, bu işlemciyi takarken dikkat edin, en çok aslında bunda hata yapılıyor. Hani çok tecrübesiz arkadaşlar da şuna dikkat etsin. Zaten işlemcinin üzerinde hangi eksene takılacağı yazıyordur. Bak mesela bu plastiğin üzerinde de yazılıyor. Yönü bu taraf olacak. İşlemcinin üstünde de bu şekilde ufak bir e, üçgen vardır. Yönünü belirtir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Kapağı çıkartıyorum mesela. Kapağın altında da yazar. E, yönü bu tarafta olacak. Yine işlemci de aynı şekilde yazıyordur. E, o şekilde takarsanız pimi yamultma şansınız yok. Hani şunlara bakmanıza gerek yok hangi yöne geliyor falan diye. Adam zaten koymuş buraya ufak bir işaret. Ona dikkat edin. Şimdi anakart üzerinde dediğim gibi hani dikkat edilmesi gereken unsurlar, unsurlar bunlar.